Hoş geldiniz efendim. Tabii Hüseyin Bey'i hepimiz aynı tanıyoruz demek ki. Kanaatler ortak. Bu kanaati oluşturmak da kolay değil. Çünkü inandığınız yolda dosdoğru olmak ve bu inandıklarınızla yürümek, özellikle siyasi mecralarda başta olmak üzere basında da aynı şekilde bu kararlılığı göstermek kolay değil. Bunu bir tek şey yaptırabilir. İnandığınız şeye sımsıkı inanmış olmak. Buna dava adamlığı deniyor. İşte ben buradaki bütün misafirlerimizde şöyle baktığımda onu görüyorum. Nerede olursak olalım, mevki, makam önemli değil. Makamlarda bulunmuş olup şimdi görev yapmayan, başka yerlerde görev yapan kişilerin duruşları çok önemli biliyor musunuz siyasette? İşte turnusol kağıdı orada kendini gösteriyor. Biz bugün bu davada Sayın Cumhurbaşkanımızla yola çıkıp da şimdi ta nerelerde olan ne profiller ne isimler gördük. Bunlar çok önemli. İnsanı makamlar, mevkiler yaptığı iş yönetmemeli. İnsanı inandığı değerler, yolunda olduğu dava dediğimiz o inandığı değerler ancak yol yürütür. O yolda sabit ve kadim, gerçekten inanmış insanlarsanız makamlar, mevkiler size bugün yanınızda olur, yarın olmaz ama siz o doğru yolda ne görev verilirse ve hiç görev verilmese de yaparsınız. İşte ben burada bu güzide toplulukta o ruhu görüyorum ve hakikaten bu anlamda her birimizi davet edip böyle buluşturduğu için Hüseyin Adil Bey'e çok teşekkür ediyorum. Nice yıllar inşallah, nice 12 yıllar çok başarılı bir basın görevi yapması da çok önemli. Bunun devam edeceğine de inanıyorum. Desteklerimizle birbirimizi destekleyeceğiz. Birbirimizi ayağına basmayacağız. Arkasından destek olarak yürüteceğiz ki biz gerçekten hep beraber başarılı olalım. Ve bunu kuşanmak çok önemli diye düşünüyorum. Ben bugün bunları hissettiğim için bunları söylemek istedim. Her biriniz de zaten buna inanmış kişilersiniz. Bir kere daha üstünden geçmiş olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kusurumuza bakmayın. Biz programlar devam ediyor ve 2023 yolculuğunda da böyle bizim arkadaşlarımızın eskisi, yenisi, görevde olanı, olmayanı hepsinin bir arada olması da çok önemli diye düşünüyorum. Şimdi yine öyle bir toplantıya gideceğiz. 2023'te Gerçekten hepimiz konuşuyoruz bunu. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın kaderini belirleyecek bir eşiği geçeceğiz hep beraber. Allah yar ve yardımcımız olsun ve bizi yolumuzdan, davamızdan ayırmasın inşallah diyorum. Hepinize hürmet ediyorum, saygılarımı sunuyorum.